Nerede ve nasıl oy kullanacağım? Nerede oy kullanacağınızı e-Devlet kapısından, YSK Gov.tr adresinden, YSK mobil uygulamasından ya da YSK çağrı merkezinden öğrenebilirsiniz. Ayrıca bu bilgi adresinize gönderilecek olan seçmen bilgi kağıdında yer almaktadır. Oy kullanmak içinse Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarasını taşıyan, YSK tarafından belirlenen resimli ve resmi nitelikteki kimliğinizi yanınıza aldınız. Sandık kurulu başkanına kimliğinizi veriniz, ardından oy zarfı ve oy pusulalarıyla mührü alarak kapalı oy verme kabinine giriniz. Oyunuzu kullanarak oy pusulalarını zarfa koyup sandığa atınız ve imza atmayı unutmayınız. Oyunuzu kullanın.